Bir ev almayı planlıyorsunuz ya da bir ev aldınız. Evin tapu kayıtları üzerinde Türk Elektrik Kurumu lehine ya da Türk Elektrik Dağıtım A Ş lehine şerh gördünüz. Bu ne anlama geliyor? İlk olarak bir örnekle başlayalım. Bu örneğimizde Türk Elektrik Kurumu lehine bir şerh görüyoruz. Gayrimenkulü almadan önce ya da aldıktan sonra takbis kayıtlarını incelediğimiz zaman şerhler hanesinde şöyle bir şerh görebiliyoruz. Tek Genel Müdürlüğü lehine şu tarihle tarihinden itibaren doksan dokuz yıl müddetle kira şerhi. Şu şu tarih, şu yevmiye Türkiye Elektrik Kurumu diye bir şerh görebilirsiniz. Veya bunun farklı bir türü daha vardır. O da şu şekilde geçer. Bu parsel aleyhine, tek lehine, krokide görüldüğü üzere toplam şu kadar metrekarelik mahal üzerinden doksan dokuz yıl müddetle irtifak hakkı diye. Bu iki şerhde de şunu anlamamız gerekiyor. Tek ya da TEDAŞ. Bugün için ya da geçmişte bir yatırım yapmış ve buradan ya nakil hatlarını geçirmiş ya da bu parsel içerisinde bir yere trafo yerleştirmiştir. Bu sebeple ileride mal sahipleriyle bir sorun yaşamamak için bu kayıtları gayrimenkulün üzerine şerhler hanesine kaydediyor ki bu gayrimenkulü alanlar ya da almayı planlayanlar bu gayrimenkul üzerinde böyle bir şerh bulunmadığını ileride iddia etmesinler ya da TEK'in ya da TEDAŞ'ın oraya yapmış olduğu yatırımlarla ilgili olarak karşı olarak bu kurumlara mahkeme açmasınlar diye. Bu şerhler bizim gördüğümüz en zararsız şerhlerdir. Tabii ki durumuna göre belki de zararlı olanlar olabilir. Bunların genellikle gayrimenkulün değerine olumsuz etkisi bulunmamaktadır. Tabii ki gayrimenkulün üzerinden nakil hatlarının geçiyor olması gayrimenkulün değerini olumsuz etkileyecektir öte taraftan. Ancak parsel içerisinde trafonun bulunmuş olması yine gayrimenkulün değerini olumsuz olarak etkileyecek unsurlar arasında değildir. Bu, bu şerhlerin anlamı şudur. Biz burada bir yatırım yaptık, bu kararları aldık. İleride bize karşı aleyhimizde mahkeme açmayasınız diyedir. Bu şerhler neticesinde gayrimenkulle ilgili olabilecek şeyler hakkında bilgi vermeye çalıştım. Yani Türk Elektrik Kurumu bu gayrimenkulün üstünden ya da o parselin üzerinde bir yatırım yapmıştır. Çok da fazla endişelenecek bir şey yok. Ancak çok merak ediyorsanız gayrimenkulü aldıktan sonra ilgili kuruma bunu sorabilirsiniz ya da gayrimenkulü alma aşamasında daha detaylı bir inceleme yapabilirsiniz gönlünüzün rahat etmesi için. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanala abone olmayanlar lütfen abone olmayı unutmasın. Şimdilik hoşça kalın.